Arkadaşlar merhabalar. Gene bir Alfa motorumuz. Böyle değişik bir sorunu vardı bu motorun. Şöyle havayı göstermek istiyorum bugün. Böyle felaket bir yağmur yağıyor ve kar soğuğu var. Arkadaş bu motorla Bağcılar'dan gelmiş. İçeri girer girmez dedi ki şöyle arkadaşı da göstermek istiyorum. Şöyle bir merhaba. Abi dedi ısınacak bir yer var mı dedi. Ellerim dondu dedi. 2 dakika arkadaşı ısıttık burada. Ondan sonra ben motora bindim. Bir tur attım geldim. Motor canavar gibi. Dedim başkan bunda hiçbir problem yok. Ya abi dedi olur mu dedi, gitmiyor dedi. Hatta böyle biraz şey olduk birbirimize karşı. Yok abi dedim ben görmeden yapamam. Uzun tur atman lazım dedi. Giydim yağmurluklarımı, uzun bir tur attım. Motor boğuldu ve stop etti. Gitmiyor. Dedim ki bu motorun dedim dükkana çok zor geldim bu motorla. Dedim ki abicim bu motorun egzozu tıkalı. Çünkü arkadaş kendisi de mekanikçiymiş, otomobil tamircisi. Uzun bir tur attım, stop etti. Motoru ittire ittire elimle getirdim. Dedim ki bu motorun egzozu tıkalı. Tam gaz verdiğim zaman motosiklet tıkanıyor. İçindeki havayı dışarı atamıyor gibi bir his verdi. Ondan sonra arkadaşlar şöyle egzozda 3 tane delik açtım ve turladım. Motosiklet gene boğuldu. Gene stop etti. Aynı şeyi yaptı. Sonra Emin bir ışık getirir misin bana hemen acil? Şurada egzozun şurasında kaynak gördüm. Bazen bu kaynaklar hatalı atılabiliyor. Borunun içini doldurabiliyor. Dedim ki büyük ihtimalle böyle bir sıkıntı var dedim. Burası borunun içi dolmuştur dedim. Başka bir motordan egzoz taktım. Gene düzelmedi. Arkadaş da enjektöründen tutun, kayışı, varyatörü, lastikleri, bujisi her şeyini değiştirmiş. Sonra dedim büyük ihtimalle benzin hortumu ezilmiş olabilir. Basınç az geliyor. Yüksek devirde benzin yetişmiyor olabilir dedim. Baktım benzin hortumu düzgün. Benzin pompasına baktım ve pompa değiştirdim motora. Sorun gene devam ediyor. Çok zorladı bizi. Arkadaş da bujisini yeni değiştirdiğini söyledi. Şimdi arkadaşlar Emin ışığı getirir misin? Arkadaşlar motorun bujisini söktüm. Şöyle odaklayabilirse. Evet. Arkadaşlar bu buji kaç günlük kardeşim bu?
Kaç günlük? 2 günlük.
2 günlük buji arkadaşlar. İçi komple dağılmış, çatlamış, yan tarafı erimiş, 2 günlük. Ve arkadaşlar gösteriyorum size. NGK diye almış arkadaşlar bujiyi. Ama ve lakin büyük ihtimalle sahte bir buji. Erimiş yani. Bujinin içi de dağılmış. Yeni bir buji taktık motora ve motor canavar gibi oldu. Yani arkadaşlar yani burada demek istediğim olay şu. Bazen ben burada buji değiştiriyorum. NGK'nın bujisini kullanıyoruz biz ama bunun da sahteleri var. Emin olduğunuz yerden almak lazım. Belki bu buji çok uygun fiyata alındı.
Aynı fiyata bu motosiklete takıldı. Yani bunu bilemem. Burada bir mağduriyet söz konusu. Biz bazen işte buji değiştiriyoruz, bu kadar bir ücret alıyoruz deyince ya kuryeler ya abi çok değil mi falan diyenler olabiliyor. Ama arkadaşlar orijinalini kullanmak gerekir. İşte bu arkadaş kaç saatte geldin abi Bağcılar'dan buraya?
1,5 saat.
1,5 saatte falan Bağcılar'dan buraya gelebildi ki ben hatta turdan sonra arkadaşa dedim ki ya sen bu motorla nasıl gelebildin o yolu? Çünkü gerçekten motor stop ediyor sürekli, kontak aç kapa, kontak aç kapa, kontak aç kapa. Buraya kadar bu yağmurlu havada şans eseri gelmiş.
Evet, üşümek iyidir.
Böyle bir durum oldu arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim. Yani bizi işte orayı sök, egzozu sök, pompa değiştir, onu yap, bunu yap. En son sorunu buradan çıktı. İlk başta bujiye bakabilirdik ama ve lakin arkadaş yeni değiştirdiğini söylediği için biz buraya hiç toz konduramadık. Aldığınız yedek parçalara dikkat edin arkadaşlar. Böyle ufak problemler canınızı sıkabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.